Geldiniz. Benim ilk videom. Yanımda Ayda ve Özgür var. Aynı şeyleri giydik.
Merhaba. Çünkü biz üçüzüz.
Arkadaşlar çaktırmayın, şu an bu girişi 10. kez yapıyoruz.
Evet.
Sera yapamadı.
Çünkü benim ilk videom.
Çünkü ilk video böyle olur.
Evet. Çin'den gelen abur cuburları deneyeceğiz bugün. Sushili cips var. Sushili ya, inanmıyorum.
Bu neli bilmiyorum.
Sushi hiç yediniz mi bu
Tuhaf bir
Ben çok
arada?
şeyli.
severim.
Ben hiç sevmem.
Ben hiç yemedim. Cipsini yiyeceğim.
Bu yosunlu. Kesin bu çok kötü. Ve bu pizzalı.
Bu güzeldir.
Çok güzel. Sonra yeşil çaylı çikolata var.
Ben çikolata sevmiyorum.
Ben severim, bayılırım.
Bundan bir tane daha vardı kanka.
Şurada kanka.
Antep fıstıklı süt. Bunu daha önce denemiştim sanırım.
Süt.
Çok ilginç olacak.
Bu ne biliyor musunuz?
Antep fıstığı da sevmiyorum.
Soya fasulyeli süt.
<laughs> Ama yani.
Bence güzel. Hadi ilk önce hangisini yiyelim? En güzel olana başlayalım mı?
Hayır, bence yosunludan başlayalım. Ağzımızda o kalsın.
Evet.
Yosunlu cips açıyoruz şu anda.
Açamıyoruz.
Bunun ambalajları da farklı. Abur cuburların.
Bunlar Çinli ya, böyle kötü yapıyorlar.
Çünkü burada açma yeri
Kesin.
Bir şey söyleyeceğim.
koymuşlar.
Yeri varmış.
BTS idolleri var ya, oradaki adama benzemiyor mu? Yani oradakilerden birine benzemiyor mu?
Nasıl kokuyor?
Arkadaşlar bu ne?
Aa, bu ne? Oha, kötü. Kokuyor, bu ne?
Evet. Videodan o kadar da kötü değil ya.
Ah. Çok sevdim.
Midesiz.
Hadi yiyelim bakalım.
3 deyince.
Bir şey söyleyeceğim.
Videodan sonra hastaneye gidiyoruz.
Şeye benziyor. Siyah karbon kağıda benziyor kanka.
Ben bir şeye benzetemedim.
Hadi.
Yediniz mi?
Ama çok güzel. Kokuyla alakası yok.
Versene sen şunu. <laughs>
Kanka çok güzel. Ama acı hafif.
Bu gerçekten de bir yosun.
Sonradan acısı geliyor. Gerçekten bir yosun.
Aa, acısı geldi. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Sonradan ama güzel.
Gittikçe kötüleşiyor.
Evet.
İkinciyi yemeyin.
Ben bırakacağım şuraya.
Hepsini ben yiyeyim. <laughs>
Kanka gittikçe değişiyor tadısı. Tadısı.
Tadısı. Buna puanım kaç?
Çok acı bu. Benim buna puanım 0 kanka. Al bunu.
Hayır, 5 üzerinden 0.
Kanka bunu imha et. Bunu kimse yemesin. Rezalet bence. Yani nimete kötü denmez de.
İki kanka. Senin kaç? Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sushili. Ben sushi'yi çok seviyorum.
Bu
Benim buna puanım 5 üzerinden 2.
Lay's'in farklı bir şey olduğu için ben bunun o kadar kötü olacağını düşünmüyorum ama diğeri neydi öyle?
Sushi var ya. Çok güzel.
Çok iyi.
İşte sushi dediğim budur.
Versene kanka. <laughs> Hep aynı şey.
Ben bunu da beğenmedim.
Kanka. Nasıl beğenmedin kanka? Çok güzel. Sen
Ama az öncekine göre iyi yani, idare eder.
çok güzelmiş kanka. Yoğurt var mı? Sos sos.
Değil mi? Ben bunu sevdim. Benim buna
Soslayalım yiyelim.
Ama yiyeceğim.
puanım 5 üzerinden 5.
Beğenmedim ama yiyeceğim. İkisi daha kötü.
Puanınız kaç buna? 5 üzerinden.
5 üzerinden.
3. Yok pardon 4.
2.
4 olsun.
Benim 5 üzerinden 5 arkadaşlar.
4 olsun.
Ben çok beğendim.
Otur.
Sushi sevmem.
Yani yenebiliyor bence.
Ama bu güzel.
Yenebilir durumda.
Videoyu son devam edip bunu yiyelim.
<laughs>
<laughs> Sonra hallederiz.
Bu kısmı koymalısın.
Ama sushi'li cips yapmak da farklı bir olay ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Antep fıstıklı, bu neli? Hepsi ikisi de.
O da.
Tamam.
Nasıl yapıyorlar? Sushi'leri koyuyorlar. Sonra onları ezip aromasını çıkarıp cipse mi katıyorlar?
Çok da güzel.
Biraz daha yiyeyim. Özgür ki beğenmemişti.
Bu da beğenmemiş gibi davranıyor. Hepsini götürüyor.
Şey gibi değil miyim? Yemekteyiz programındakiler gibi karnı doyuruyor doyuruyor hiç beğenmedim.
Evet bak bak.
<laughs>
Çok kötü olmuş da bir tabak daha alabilir miyim? Hadi bunlardan içelim.
Ben Antep fıstığı sevmiyorum.
Kanka koyalım şeyimize. Böyle koyalım mı?
Hı hı.
Şu az koy da. Dur, o yeter bence. Hepimize.
Aa bir dakika dur, rengine de bakmak istiyorum.
Rengi hiç iç açıcı değil. Süt beyaz olur ya çünkü.
Ben bundan bir şey söyleyeceğim kanka ama Antep fıstıklı. Yeşile
Ben
Ha tamam.
benziyor.
Antep fıstığı sevmiyorum.
Antep fıstıklı süt.
Tamam, bu iyi olan tarafları bu sola koyalım bana yakın. Kötüleri oraya koyalım. Mantıklı değil mi? Yine çok mantıklı. Tam Bursa olduğumu nasıl belli ederim? Her yere süt döktüm.
Kokusu normal.
Tam Bursa olduğumu nasıl belli? Pişik pişik pişik. Tamam. Pişik pişik pişik. Bitti. Al kanka hadi. Kızlar. Çarpın.
Şerefe.
Şerefsiz. Neyse.
Delikanlı kızlar süt içer.
Barbie'ler Antep fıstığı sütüyle beslenir.
Tadı yok ki. Gerçekten tadı yok.
Kanka hafif minik minik bir tane var böyle.
Ay bir şey söyleyeyim mi?
Ama çok güzel. İçimi çok kolay.
Bu normal sütlerden o kadar güzel ki.
Evet.
Bu çok güzel.
Şöyle Antep fıstıklı süt. Bir şey söyleyeyim mi?
Yani.
Çok güzel. İçilir. Soğukken daha güzel olur.
Tadı yok bence.
Normal sütten daha güzel.
O rahatsız etmedi beni.
Bir bardak daha.
Hangi?
<laughs>
Al.
Al kafana dik. Bir şey söyleyeyim, çok güzel.
Bu sütü sonra içeriz. Bu da süt değil mi?
Aha, şimdi içeriz.
Laktoz Laktoz, laktozsuz herhalde bu.
Bu pizzalı.
Bu kesin güzeldir bence.
Bu pizzalı. Bir şey söyleyeceğim. Çinliler normalde böcek möcek yiyor ya. Ben bunlardan kötü bir şey bekledim. Midesizler çünkü ağızlarının tadı yok bence.
Gerçekten o yosunlu olan neydi ya? Bence çok kötüydü.
Kanka o kadar da kötü değil.
Kanka çok kötüydü yosun işte.
Kanka yani o kadar da kötü değil. Hiç mi yosun yemedin? Denizde yutmadın. Kanka yani o kadar da kötü değil. Hiç mi yosun yemedin? Denizde yutmadın.
Genelde yemem.
Sen yuttun mu? Yuttun mu? Yosun mu yedin?
Denizde yosun yemeyen de ne bileyim.
Ay!
<laughs> Yemiş olabilirim.
Yapmış olabilirim.
Güzel kokuyor mu?
Çok çok yoğun bir kokusu var. Et gibi kokuyor.
Herkes sıcak.
Değişik bir şey kokuyor.
Et gibi mi?
Evet.
Arkasına vegan falan yazıyor mu acaba?
Kanka şey var içinde. Bak gösteriyor. Şimdi bak et yok, et yok.
Aynen. Et bir şey yok yani.
Peynir var.
Ben de koklayayım. Siz ikiniz yiyorsunuz. Ondan sonra bana gelince Ayda hemen diyor ki bana ver. <laughs>
Kokusunu çok beğendim ama vegan.
Bir lahmacun yiyelim seninle.
5 üzerinden
Yemekteyiz hadi.
5.
5.
Biz nasıl bir oburuz ya?
Baksan dışarıda görsen.
Küs.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bizimkiler gibi bunlar azıcık koymuyor. Pakete bak, 3 kilo cips var içinde. Şu kadar.
Cipsi israf ediyorsun. Da koyma oraya.
3 kilo cips var içinde.
Evet, bizimkinin yarısı şöyle, yarısı şu kadar dolu.
Ama
Ama
Ben bunu beğenmedim. Buna 0 veriyorum.
Kanka
gerçekten mi? Niye hala yiyorsun o zaman?
Aynı ben.
Belki beğenirim.
0 mı verdim ona?
Evet.
Hiç beğenmedim.
Bu sütü de hiç
Kanka şey iyiydi. Acılaşıyor bu da, yedikçe acılaşıyor. <laughs> Bu sütü hiç beğenmedim. Ben bunu beğendim. Suşili olanı.
Ben bu sushi olanı beğendim.
Bunu yiyeceğiz.
Bir şey söyleyeyim, bu hiç çileğe benzemiyor. Ne bu?
Kanka çilek değil o.
Kanka çilek değil o zaten.
Yeşil çaylı çikolata.
O çayın, o çiçeğin şekli.
Yeşil renk bir şey var. Hiç hoş değil.
Neden?
Diyeceğim ve hepsini vermek istiyorum.
Yani
Ay çok acı.
Bunu bantlamışlar Sera.
Acılaştı bu.
sonuçta bu bir çikolata. Ne kadar kötü olabilir ki?
Bantlı.
Acılamışlar.
Bıçağa ihtiyacımız var.
Açabiliriz. Ne oldu?
Elimi kestim. Benim elime bıçak verilmez.
Bir şey oldu mu?
Ben hep böyle yapıyorum.
Bir şey oldu mu?
Sıfır tolerans, hadi git vurma.
Kanka elim alıştı kesmeye.
Vurma, vurma.
Yüreğim soğudu, yakamam bir daha.
Yakamam bir daha.
Kısasa kısas aşk kalır verdiğini.
Kalır verdiğin sözleri bilmiyorum.
Acısı kalır son sözü söyleyenin.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Evet.
Sıfır
Tolerans.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı içinden.
Bu da ne?
ambalaj.
Aman Allah'ım. Ambalaj mı gerçekten?
Hmm. Ama
Arkadaşlar yeşil renkte bir çikolata.
çok güzel.
Şekli çok tatlı.
Ya.
Bakın.
Çok güzel, çok güzel.
Kokusu da çikolata gibi. Yenebilir belki.
Az önce Ayda şey demedim mi?
Çikolata zaten kanka.
Yeşil olduğu için hiç güzel durmuyor.
Kesin yemem falan dedi.
Ama tatlı şekli.
Kanka montajda Ayda'nın yemem deyip yediği yerleri şey yapalım.
Tamam.
Bu erimiş sanki yukarıdayken.
Evet, yukarıda o kadar çok durduk ki.
Videoyu başka bir yerde çekecektik.
Başka bir sürü yerlerde.
Şuna bakın. Oo, bu çok tatlı birisi.
Ya sen çikolata mısın? Keşke pembe de olsa.
Biz bunu... Evet, şimdi bunu yiyeceğiz. Al kanka. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bartu, bak bu çok güzel bir şey. Her yaz denizlerde yeriz. Al. Sana bir tane. Ben hep denizde bunu yiyorum.
Oğlum iğrenç kokuyor ya.
Kanka ye ya.
Ye ye.
Ye.
Önyargılı olma.
İğrenç kokuyor ciddi misiniz ya?
Çok güzel.
Önyargılı olma. Her şeyi koklamazsın.
Ta Çinlerden getirttim ben bunları.
Taye değil mi lan o?
Ye hadi.
Ne oldu lan burada?
Kanka YouTube videosunda izlesene.
Bakarım tadına. Tamam bir dakika ne diyor?
Hadi ye, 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 ye. Semih şunu yesene.
Yok.
Her yaz bunu yiyoruz.
Yok ya, yemem onu ben. Çin'den gelen şeyleri yemem.
Nasıl?
Korona olur.
Bu ne oğlum ya? Böyle abuk subuk şeyleri niye yiyorsunuz? Ne? Ne?
Nerede cins bir şey var biz onu buluruz çıkartırız.
Yosunu.
Ay.
Tamam.
Hadi çikolataya geçelim.
Yosun mu lan?
Baksanıza şu çikolatanın güzel.
Göstermiştim kanka.
<laughs> Göstermiştim değil mi?
Yosun yedirdi mi?
Bir şey güzel olunca ben.
Ekmek yok mu?
Ekmek mi istiyorsunuz?
Ekmek verir misin? Arasına çikolata koyup yiyelim.
Bu ne?
Al şunu.
Antep, hayır Antep bir şeyle.
Semih sen de al şundan.
Neyle bu? Bak bu da abidik gubidik bir şey değil değil mi?
Neyse almıyorum.
Ne bu?
Yok ya al kanka.
Nasıl bir şey?
Al kanka. <laughs> Herkese küçük bir parça.
Kanka yedim.
Al kanka.
Bakayım bir okuyayım onu. Yeşil çaylı çikolata. Yeşil çaylı çikolataymış.
Ben beğenmedim.
Çok güzel. Çok fresh. Değil mi kanka?
Evet.
Şey gibi değil kanka böyle.
Farklı.
Beğenmedim dediği sütü içiyor hala.
Farklı. O süt neydi?
Bir şey değil mi?
Dişime yakışıyor.
Sorumluluk da bu sefer. Asla diğer çikolatalar gibi yoğun.
Beyaz çikolata gibi tadı.
Evet ama yoğun bir tat yok. Çok güzel.
Güzel evet. Bu yenir yani bayağı.
Aynen. <laughs> Ay böyle.
Frekansı bozuldu.
Tamam.
Tamam.
Şundan içsenize.
Tamam.
İçiyorum ben.
Bu da Antep fıstıklı süt. Bunlar çok uyumlu olmadı mı? Bir Antep fıstıklı süt, bir böyle yeşil çikolatası.
Bak bu güzel kanka. Pizzalı.
Ana sınıfındayız. Beslenmelerinizi çıkartın kızlar.
Güzel değil mi bak sana göre?
Bana güzel. Farklı.
Öğretmenim, Özgür benim saçımı çekti. Özgür benim saçımı çekti öğretmenim.
Bu güzelmiş. Başka var mı böyle güzel bir şey var mı?
Bartın Bartın.
Yeşilli.
Bunu hı?
Yosunluyu götür ya.
Ne?
Bu çok güzel. Bundan yiyin. Demesinler ha.
Güzelmiş lan.
Aa bunu içmedik.
Yemesinler.
Kanka
Bunu
Aa onu içmedi.
orada erişecek kanka.
içelim.
Bu soya fasulyesi.
Akşam alacağız.
Bir de düşünsenize bu şey sucuklu pizzalı cipsmiş.
Neden?
Hı.
Akışa bak, akışa akıyor. Çok akışkan kanka. Baksanıza çok akışkan. Bizim sütler böyle. Öyle bir şey demeyeyim.
Çabuk sen de.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi biraz senin bardağını
Çok çok tatlı kokuyor. Neyli bu?
Şey,
Neyliydi?
efkarlıyız bu gece. Gel Özgür. Efkarlıyız. Kakao sütü yok mu senin de? Ha sende bardağın var. Hadi iç. Efkarlıyız. Aga be. Güzel mi?
Bu çok tatlı.
Bak şimdi Özgür'e. Bak bak yukarıdan bile.
Çok güzel, çok tatlı.
Kanka şu kadar.
Güzel kokmuyor.
Allah için koklama ha.
Hiç kokmuyor.
Döktün aferin.
Vay be barmen gibi doldurdu ha işte helal olsun.
Döküyordun, elindeki şeyi döküyordun.
Kanka.
Kanka nasıl doldurdum gördün mü? Ta buradan.
Sıcak biraz daha gitsin.
Ve döküldü sonra da.
Bak şimdi. Bu sütün bak kanka pazarlamacı gibi konuşayım mı?
Hadi aynı anda içelim.
Evet.
Bu sütün özelliği kokmuyor bak.
Kopmuyor derken hani kesilmiyor.
Kesilmiyor yani. Kaliteli sütmüş yapmış.
Bu var ya, şu cipsin adı neydi Sera?
Pizzalı.
Çok güzel.
Ya
Bu ne?
Bak bu cipsin.
Çok güzel
Hepsini kendime doldurayım. Çünkü çok güzel.
Pizzalı cips.
Çok güzel. Hepsini kendime doldurdum.
Bir şey söyleyeyim mi? Abur cuburları bu kadar seveceğimi düşünmemiştim. Bu arada Ayda abur cuburları sevmiyordun kanka.
Bu ne lan?
Tatlı.
Bırak.
Çin'den geliyor deyince ben de tereddütlüydüm. 3 aydır 4 aydır evde bekliyor bunlar. Yemedim.
Tarihi
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu sütün hepsini kendime doldurdum çünkü çok güzelmiş.
İç kanka. Sonradan kokusu bir tuhaflaşıyor.
Kedi gibi. Kedi kedi gibi.
Ben boş durdukça uykum geliyor.
Çok güzel ama bu hayatımda içtiğim en iyi süt.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben hepsini beğendim. Bir tek şu yosunluyu beğenmedim. Biraz midesiz mi sayılıyoruz acaba? Sıfır tolerans, hadi git durma.
Arkadaşımızın açığını kapatıyoruz.
Yakamam bir daha. Kısasa kısa saç kalır verdiğini. Acısı kalır son sözü içenin.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Çok güzel.
Böcek mi o?
Yok. Şey yosun.
Yosun mu?
O yosun. Oradaki yosun. Böcek olsun ne olacak? Vitamini var içinde. Sen sabah diyordun onu, böcekler vitaminlidir. <laughs> Yiyelim diyordu, böcekler içinde vitamin vardır diyordu.
Özgür sohbetten ayrıldı.
Özgür kullanıcısı oturumu kapattı. Evet arkadaşlar, ilk videomuz böyle oldu. Bunları denemek istedik.
Bence mükemmel bir video oldu.
Umarım eğlenmişsinizdir demeyeceğim çünkü eğlendiğinize eminim.
Evet.
Sera, bizi videona konuk ettiğin için teşekkür ederiz.
Evet, şimdi masadan kalkarken hesabı isteyin. Hesap getir.
Evet, bunlar toplamda 600 dolar tuttu.
Hadi hesabı ödeyin kızlar.
Arkadaşlar, kim ödeyecek hesabı?
Ama
500
Arkadaşlar, dedem doğum yapmış, ben gidiyorum.
<laughs> Dedem doğum yapmış.
Hanımefendi oturun lütfen, bulaşıklar sizi bekliyor.
Herkes oturumu kapattı.
Benim de Barbie'lerim boğuluyor.
Herkes oturumu kapattı. Evet arkadaşlar, böyle bir video çektik. Başta çok kararsızdık çünkü bunların kötü olabileceğini düşünmüştük. Ama çok beğendik. Özgür hala yiyor.
Hmm.